Bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Festekfiru fihi min erba'i hisalin. Dört hasleti Ramazan ayında çoğaltın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dört şey var ki Ramazan ayı geldiği zaman demek onları ne yapacağız? Artıracağız. Yani buradan ne anlıyoruz? Ha, bunları biz zaten normal şartlarda yapıyorduk. Ama Ramazan ayı gelince ne yapacağız? Biraz daha arttıracağız. Bunu anlıyoruz. Ha, bakalım bunlar neymiş? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. Buyuruyor ki hasletâni turdûne bihimâ rabbekum. Bu dört hasletten iki hasletle o yaptığınız iki şeyle Rabbinizi razı edersiniz ve hasletân ile egni lekum anhuma, ikisine de zaten ihtiyacınız var. İkisiyle Rabbimizi razı ediyoruz. Diğer ikisini e zaten yapmamız lazım. Buna efendim hepimizin ihtiyacı var. Buna muhtacız. Neymiş onlar? Resulullah buyuruyor. Feşehâdetu en la ilahe illallah ve testağfirûneh. Yani kelime-i tevhidi artıracağız ve istiğfarı artıracağız. Bunları yaptığımız zaman Mevla'yı razı ettiğimiz şeyler, bir de ihtiyacımız, zaten ihtiyacımız olan şeyler. O ikisi hangisi? فَتَسْأَلُونَ اللّٰهَ الْcenne ve تَعُذُونَ بِهِ مِنَ النَّارِ. Cenneti, Allah'tan cenneti istemeniz, cehennemden de Allah'a sığınmanızdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir tanesi tevhid kelimesini ne yapacağız? Artıracağız. Yani la ilahe illallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Efdalü zikri la ilahe illallah. Zikirlerin en faziletlisi nedir? La ilahe illallah zikridir. Dolayısıyla bunu ne yapacağız? Artıracağız. yüz yirmi dört bin peygamber, bir rivayet iki yüz yirmi dört bin peygamber, tabi sayılarını Allah bilir. Hepsi niçin geldiler? İşte bu zikri söyletmek için geldiler. La ilahe illallah dedirtmek için geldiler. Ebu Cehil mesela Allah'a inanıyor muydu? Elbette. Yani Mekke müşrikleri Allah'a inanıyorlardı. Mevla Teala ne buyurdu? Estağfirullah. Ve leyn se'eltehum men halakas semavati vel arda leyekulünnallah. Eğer onlara yerleri gökleri kim yarattı diye sorsan ne derler? Le yekulünnallah. Elbette muhakkak kesinlikle Allah yarattı derler. Bak Ebu Cehil Allah'a inanıyor. O As bin Vailler, Umeyye bin Halefler Allah'a inanıyor mu? Elbette. E Hoca Efendi madem Allah'a inanıyor niye müşrik? Neden müşrik biliyor musun? Allah'a inanıyor ama bir olduğuna inanmıyor. Yerleri gökleri Allah'ın yarattığına inanıyor ama he? Yani Mevla'nın tekvin sıfatına, yaratma sıfatına inanıyor ama ilim sıfatına inanmıyor. Kur'an'a inanmıyor. Gönderdiği peygamberi kabul etmiyor. Ve hepsinden önemlisi vahdaniyet sıfatına, Allah'ın bir olduğuna inanmıyor. Lat'a da, Uzzat'a da, Uzza'ya da, Menat'a da ne diyor? Haşa, ilah diyor. Onlara da tapıyor. He? Onlar da ilah diyor. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la ilahe illallah dediği zaman Şaşırdılar. Kızdılar, köpürdüler, kudurdular. Ve ne dediler? Mevla Teala onların dediklerini Kur'an'da bizlere beyan ediyor. Ec'alel âlihete ilâhen vâhidâ. İlahları bir tek ilah mı yapmış? He? Yani bu ilahları bir ilaha mı düşürüyor? İnne hâzâ leşey'ün ucâb. Yani muhakkak bu çok acayip bir şey. Bak bak. Yani bir ilah kafaları kafalarına yatmıyor. Kabul etmiyorlar, edemiyorlar. Sen Allah'tan başka efendim ilahlar var dersen, şirk koşarsan o zaman müşrik olursun. Dolayısıyla Mekke dönemi işkence dönemiydi. Genelde bakıyoruz ayetler hep tevhidle alakalı ayetler. Çünkü orada efendim putperest bir kavim var, cahil bir kavim var, putlara tapıyorlar. Ve işte hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar, ya sen bir ilahtan Allah'tan bahsediyorsun ama senin Allah'ın nasıl? Yani altın mıdır, gümüş müdür? Nasıldır yani? He? Hani şimdi onlar kendi efendim mantalitesine göre altından, gümüşten efendim e, putlar yapmışlar ya, efendim gözlerine pırlantadan taşlar koymuşlar, süslemişler vesaire. Yani onların e, ilah anlayışı böyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın neleri yıkıyor. Hangi tabuları yeriyle yeksan ediyor. Nasıl böyle cahiliye gelenek ve göreneklerini kökünden adeta toparlayıp söküp nasıl çöpe atıyor. Ne kadar zor. İnsanlar nasıl şartlanmışlar. Yani tamam sen bir Allah'tan bahsediyorsun ama he? Şimdi bunlar da yerleri gökleri Allah yarattı. Ama bu Allah nasıl Allah? Ondan bile haberleri yok. Diyorlar ki senin dediğin bu Allah nasıl? Altın mıdır, gümüş müdür? Tarif et bakalım bize. Ayet geliyor. İhlas suresi geliyor. Mevlana buyuruyor. Kul Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed. Onlara de ki Huvallahu, o Allah ehad, birdir. Yani size bu lazım. Ne yapacaksın sen öyle midir böyle midir cisimleştiriyorsun. Size Allah'ın bir olduğu lazım. Ve ilahukum ilahu vahid. Sizin ilahınız bir tek ilahtır Allah buyuruyor. Dolayısıyla La ilahe illallah bu zikir hakikaten çok önemli. Çok kıymetli. Zikirlerin en eftali. He? Yani Ebu Cehil'in bir tane la ilahe illallah zikri olsaydı ebedi kurtulacaktı. Ebedi cehennemden kurtulacaktı ya. Adamda bir tane kelime-i şehadet yok. Bak onun adı ne? Kelime-i tayyibe, temizleyen kelime. İnsan ne yapıyor? Ne kadar günah pisliği varsa, şirk pisliği varsa, küfür karanlığı varsa hepsini dağıtıyor, temizliyor ve ne yapıyor? Efendim pırıl pırıl nurlu bir Müslüman haline getiriyor. Ama bir kelime-i şehadet getirmemiş. Bir kere kelime-i tevhid söylememiş. Ne oldu şimdi? Cehennem boyladı.
Dolayısıyla bu kelime-i tevhid böyle. Tabi dediler yani Ebu Cehil'e de, dediler bu kadar da direnmeyelim, efendim itiraz etmeyelim de yani la ilahe illallah diyelim canım, ne var bunda? La ilahe illallah diyelim ama e, sonra ne olacak? İş ondan sonra başlıyor. La ilahe illallah dediğin zaman Allah'tan başka ilah yoktur dediğin zaman ne oluyor? Allah'tan başka hüküm koyucu yoktur demek oluyor. Dolayısıyla Ebu Cehil'in düzeni, düzeni alt üst olacak, ters yüz olacak. Bütün o sömürü çarkları darmadağın olacak. La ilahe illallah demek, Allah'tan başka ilah yok demek. Allah'tan başka hüküm koyucu yok demek. Allah'tan başka rızık veren yok demek. La razika illallah demek yani aynı zamanda. Dolayısıyla bunu diyelim ama diyor, esas iş ondan sonra başlıyor diyor. Onun için kıymetli kardeşlerim, tabi la ilahe illallah zikrini artıracağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurdu. Ama he, eline tesbih alıp la ilahe illallah deyip sonra Allah'tan başka ilah yoktur deyip de sanki haşa hiç Allah yokmuş gibi yaşamak, he, İslam'a, Kur'an'a, e, Mevla'nın emirlerine, nehilerine uymayan bir hayat sürmek, müşrikler gibi bir hayat sürmek yakışmaz. Onun için o söylediğimiz la ilahe illallah'ı dillerimizden gönüllerimize indirip inşallah hayatımıza efendim hakim kılmaya gayret edeceğiz.